Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli gönül dostlarımız, değerli izleyicilerimiz, bu akşamki hadis okumaları dersimize hoş geldiniz. İnşallah bu akşam sizlere kardeşlik hukuku konulu Müminler kardeştirler başlıklı hadisimizi okuyup kısa bir şekilde ifade etmeye gayret göstereceğiz. An Ebi Hüreyre kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hasbü mri'in mineşşerri en yahkira ahâhul müslim. Sadaka Resulullah. Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müslüman kardeşini küçük görmesi kişiye kötülük olarak yeter. Bir gün ashabıyla birlikte otururken Hazreti Peygamber'in mübarek ağzından şu sözler dökülür. Allah'ın şahit ya da peygamber olmayan öyle kulları vardır ki kıyamet gününde Allah'a olan yakınlıkları nedeniyle peygamberler ve şehitler onlara gıpta ederler. Bu sözü işiten sahabiler bir anda kulak kesilip merakla sorarlar. Kim bunlar ya Resulallah? Ashabın dikkatini toplayan Allah Resulü şu açıklamayı yapar. Bunlar akrabalık ya da aralarında dönüp dolaşan bir maldan kaynaklanan çıkarları olmaksızın sırf Allah için birbirlerini seven insanlardır. Onların yüzlerinde bir nur vardır ve onlar hidayet üzeredirler. İnsanlar telaşa düştüklerinde onlar korkuya kapılmazlar. İnsanlar hayıflanırken onlar üzülmezler. Allah Resulü bu sözlerinin ardından haberiniz olsun. Allah'ın sevgili kullarına korku yok. Onlar üzülecek de değillerdir. Ayetini okur. Elbette benim rızam için birbirini sevenler nerede? Sığınacak hiçbir gölgenin bulunmadığı bugün ben onları arşımın gölgesinde ferahlatacağım. Muştusundan haberdar olan ve bunu hayatları boyunca ilke edinmiş olan Müslümanlar bekledikleri o günde tasalanmayacak. Zira onlar imanın en güçlü tutamağı olan Allah için sevmeyi ve Allah için buğz etmeyi başarmışlardır. Onlar Allah için birbirlerini sevdiklerinden dolayı bir araya gelirler ve bu hal üzere de dağılırlar. Mal, makam, akrabalık ya da başka bir ortak yönden ziyade kişilerin sahip olduğu güzel ahlak, iyi huy gibi özellikler nedeniyle oluşan sevgi Allah için olan sevginin ta kendisidir.
Müminlerin birbirleriyle ilişkilerini de bu sevgi şekillendirmelidir. Ancak Allah için olan sevgi, onun rızasına muhalif, yani haksızlıklar ya da gayri ahlaki davranışlar ortaya çıktığında ona karşı gösterilecek tepkiyi ve tavrı da içinde barındırmaktadır. Bu nedenle sevdiği insanlar tarafından yapılan haksızlık ve çirkinliklere ses çıkarmayan, ona karşı çıkmayan, hoşnutsuzluğunu ortaya koymayan kişinin sevgisinin Allah için olmadığı belirtilmektedir. Dolayısıyla sözü ve söylemi aşarak gerçek ilişkileri belirleyen ve şekillendiren, böylece toplumda emri bil maruf nehy anil münker görevinin ifasını sağlayan sevgi ve buğuz Allah için olduğu takdirde kişiyi cennete götürecek ana sermayedir. Allah için olan sevgi Hazreti Peygamber'in tamamlamak üzere gönderildim dediği güzel ahlak sayesinde ortaya çıkmaktadır. Zira güzel ahlak yaşadığı toplumda insanı seçkin kılmakta, dolayısıyla sevgi ve kalıcı dostluklara kapı aralamaktadır. Nitekim Allah Resulüne iyilik nedir diye sorulduğunda güzel ahlaktır cevabını vermiş. Dolayısıyla kişiyi cennete götürecek şey olarak nitelediği güzel ahlakla iyi insan ve güzel Müslüman olmak arasında ilişki kurmuştur. Müslümanın çevresine zarar vermesi, kötülük yapması, dolayısıyla insanların ondan uzaklaşmaları ise düşünülemez. Zira Hazreti Peygamber insanların en şerlisi kötülüklerinden korunmak için insanların kendisini terk ettiği kişidir buyurmaktadır. Ebu Zerre yaptığı nasihatte de nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün ardından bir iyilik yap ki onu silsin ve insanlara güzel ahlakla muamele et tavsiyesinde bulunmaktadır. Merhamet etmediği sürece rahmeti Rahman'a kavuşamayacağını bilen Müslümanın kendisiyle aynı inancı paylaşan din kardeşiyle özel bir hukuku vardır. Onlara asla zulmetmemeli, hakaret etmemeli, yardımına ihtiyaç duyduklarında onları yalnızlığa itmemeli ve asla onları hakir görmemelidir. Buna rağmen Allah Resulü şeytanın Müslümanların aralarını açarak onları birbirlerine düşürmekle emeline ulaşmaya çalışacağı uyarısını yapmaktadır. Hazreti Peygamber bu konudaki uyarısını şu şekilde sürdürmektedir. Zandan sakının. Zira zan yalanın ta kendisidir. Birbirinizin sözlerine kulak kabartmayın. Birbirinizin özel hallerini araştırmayın. Birbirinizle üstünlük yarışı içine girmeyin. Birbirinize haset etmeyin. Birbirinize kin beslemeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Allah Resulü kardeş olun çağrısında bulunduğu Müslümanların birbirleri üzerinde özel hakları olduğunu belirtmiş, aralarındaki ülfet, sevgi ve dostluğu pekiştirecek davranışları da teşvik etmiştir. Kişinin kardeşini güler yüzle karşılamasını sadaka olarak nitelemiş. Kardeşlerinden birini Allah için sevdiğinde bunu kendisine bildirmesini tavsiye etmiş. El sıkışın, içinizdeki kin gitsin, birbirinize hediyeler verin, sevginiz artsın ve düşmanlıklar yok olsun buyurmuştur. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Aranızda sevgi ve muhabbeti ikame etmedikçe de iman etmiş olamazsınız ifadeleri de Müslümanların birbirleriyle ilişkilerinin ve birbirlerine karşı vazifelerinin imani boyutunu ortaya koymaktadır. Rabbim bu imani boyutu kazananlardan eylesin. Bu vesileyle hepinize hayırlı akşamlar diler. Sizleri Allah'a emanet ederim.